Vatandaşın evinde tencere kaynamıyor. Bu da yetmezmiş gibi eski borçlar, yeni borçlar, bunlar da ödenmediği için de doğal olarak icraya veriliyor. Bu icra evrakları da ülkenin içinde bulunduğu durumu, vatandaşın içinde bulunduğu durumun göstergesi.
Sayın Vekilim, Teledere Muhtarlığımıza bırakılan sadece birkaç aylık evraklar bunlar.
Hı hı.
Çoğunluk içerik zaten icra. Türkiye, tabii ki sadece burada kalanlar, evraklarımız bunlar.
Aldılar değil mi? Çoğu. Bunlar alınmayanlar.
Tüm ülkede olduğu gibi mahallemizde de maalesef birçok iş yerlerimiz kapandı.
Hı hı.
Esnaf maalesef aynı durumda. Geçim sıkıntısı çekiyor.
Postacı her gün uğruyor mu?
Her gün düzenli olarak postacımız gelir. Evde bulunmayan kişilerin evrakları teslim edilenler hariç.
Hı hı.
Evde bulunmayan kişilerin evrakları bunlar.
Yani bunlar postacı uğruyor, evrağı veriyor.
Ev sahibi evde yoksa evet, bırakılan ve alınanlar hariç bunlar.
Eğer ev sahibi evde yok ise bunlar. Hı hı. Ha, bir de siz davetiye veriyorsunuz, geliyorlar buraya.
Gelip alıyorlar tabii ki gelip alıyorlar. Maalesef hepsi icra.
Peki son dönemde arttı mı bu?
Arttı, çok çok arttı. Pandemiden sonra özellikle çok arttı gelen evraklarımız, icralık özellikle.
Hı. Buraya gelen vatandaşlar bir şey diyor bu evrağı alırken. Bilerek mi geliyorlar yoksa?
Postacımız haber kağıdı bırakıyor.
Hı hı.
Evde bulunmadığımızdan dolayı muhtarlığımıza bıraktık diyerekten o doğrultuda geliyorlar. Tabii ki insanlar mağdur, çok çok mağdur.
Hiç kimse sürpriz olmuyor değil mi? Herkes bir icra evrağıyla karşılaştığını biliyoruz.
Gelen şey içeriğini biliyorlar. Zaten biliyorlar.
Evet. Muhtarım her gün postacı uğruyor herhalde size.
Mutlaka haftanın 4 günü garanti geliyor.
Genelde icra dairesinin evraklarını mı getiriyor?
İcra dairesi ama evrakların çoğu da elektrik ve telefon icraları.
Öyle mi?
Evet, elektrik ve telefon çok fazla geliyor. İnsanlar ödeyemiyoruz diyor.
Bunlar evraklarını almayanlar mı?
Almayanlar bunlar. Normalde biz vatandaşlarımıza götürüyoruz. Eğer vatandaş isterse evrakı kendisine teslim ediyoruz ve kendi inventif defterimiz var. Oraya not ediyoruz. Diyoruz ki şu tarihte şu kişiye evrakını teslim ettik diye.
Peki son iki yıl muhtarsınız. 2 yılda artış oldu mu evraklarda?
Evet. Evet, şuradaki
İcra. Pandemi döneminde
şu anki evraklarımız bir yıllık evrağımız. Öbürlerini imha ediyoruz. Her 6 ayda bir etmek gerekiyor.
Ama pandemide arttı değil mi?
Arttı. Arttı, çok arttı, çok arttı pandemide.
Yani oran olarak desen iki katına mı çıktı, %50 mi arttı?
Yani %80'lerde.
Artış var.
%80'lerde artış var. Ve en son halkımın söylediği, ne yapalım muhtarım biz ödeyemiyoruz, canımızı mı alacaklar? Zaten biz ekmek bulamıyoruz diyorlar.
Evet.
Yani.